Mücadele tabii ki tek hedefimiz kazanmaktı. Zaten kadromuzda eksik arkadaşlarımıza rağmen elimizdeki bütün oyuncuları oynattık. Ve zor bir maç oynayacağımızı biliyorduk. Çünkü Ankaragücü takımı şu anda şampiyonluğu oynayan bir takım ikinci ligde ve de baktığınız zaman Süper Lig'de deneyimli olan arkadaşlar var. Tehlikeli bir takımdı. Deplasmanda gelseler de dahi. Ama biz maçın başından sonuna kadar iyi mücadele ettik. Çok güzel pozisyonlar da yakaladık. Ve turu geçtik. Şimdi önemli olan artık bu önümüzdeki oynayacağımız lig maçlarımız. Yani onlara artık odaklandık. Ve tabii ki hedeflerimizden bir tanesi de Türkiye Kupası. Yani onda da gitmek istiyoruz. İnşallah sakatlık ve başka şeyler çıkmazsa iyi bir şekilde inşallah tamamlayacağız ligi. Yalnız tek sıkıntımız var. İşte Afrika Kupası başlayacağı için Faysal ve Max'ın gitmesi bizim için çok büyük bir dezavantaj olacak. Onların yerine de yönetimle konuştuk, görüştük. İnşallah 2-3 tane transfer yapıp ondan sonra iyi bir şekilde de hazırlanıp oynayacağımız 4 tane maç bizim için hayati derecede önemli. Çok önemli yani hayati derecede derken futbol olarak. İşte Konya'ya gideceğiz deplasman, Trabzon içeride, Göztepe dışarıda ve Fenerbahçe ile oynayacağız. Bu 4 tane maç bizim için final maçları. Oraya eksiksiz gitmemiz gerekiyor. Bugün baktım en az 8-9 kişimiz yoktu. Ona rağmen oynayan arkadaşlarımız gerçekten mükemmel şekilde mücadele ettiler. Hayır, şu anda bizim oyuncuya ihtiyacımız varken oyuncu kolay kolay verilmez. Onlar tabii ki kulübümüz görüşürse ve anlaşırsa bilemiyoruz onları. Şu anda öyle bir şey yok, net bir şey yok yani. Sadece sizin dediğiniz gibi var olanlar konuşuluyor. Ama esas bizim ihtiyacımız var. Bizim o ihtiyaçlarımızı bir an önce yapmamız gerekiyor. Yönetimimizle de güzelce görüştük. Dediğim gibi de onlar 2-3 tane inşallah oyuncu almamız gerekiyor. İnşallah almak için de bütün gayreti gösteriyorlar yönetim olarak. Biz de bir an önce gelirlerse tabii ki takıma da kaynaşırlarsa Faysal ve Max'ın eksikliğini kapatmamız gerekiyor. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaşayabiliriz yani.